Kamerayı bak şimdi aslında kamera büyük haldeyken böyle, küçük haldeyken böyle, ya birazcık daha yakla, acaba buradaki kameramı böyle büyütsem mi? Yaklaştırmış oluyorum yani. Neyse tam böyle kalsın ya aman. Ne yapıyorsunuz? Oj buldum, oj buldum. Yani Kalista pek iyi değil bence. Panti'ye karşı. Öyle mi yoksa Cleanse'le? Yani Nami'm varsa ben alma adamsın. Draven'ın mid olduğu şu an anlaşıldı. Kötü oldu birazcık. Abi Elise ne yapma ama ya. Elise şu an kardeşim oyundaki en O P jungle olduğunu biliyor muydun? Hı? Abi lol geç bu ne? Oğlum lol yayını açmadım mı ben? LoL yayını açtım kardeşim. Twitch bildirim yollamıyormuş ya bende. Onu çözmem lazım. Arkadaşlar Riot Games Turkish kanalını izliyordum da sarmıyor beni. O yüzden ben de yayın açtım. Şurada bir kalp tuşunun yanında bildirimleri kapa aç şeyi var. Bak bu bildirimler açık mı kapalı mı? Yani şuna tıklamış mısınız? Bir baksanıza. Bende açıkmış ya da bende kapalıymış. İçi boşsa kapalı, içi doluysa açık. Bir baksanıza açık mı kapalı mı? Bildirimler on dakika sonra geliyor. Anladım. E, eyvallah. Geldi. Arkadaşlar hesap Master. Master hesapta sadece bir oyun oynadım. Ben anlamıyorum. yirmi beş puanım, yirmi altı. Bu Smurf hesap diye girdim. Lobby Challenger oğlum. Yani Master değil, Challenger oyunlar atıyoruz. Ya bu bir ilk benim için. Benim bu kadar, yani hesabın elosunun bu kadar yüksek olması hakkında hiçbir fikrim yok yani. Geçen Preseason'da üç yüz puan kapattık, iki yüz elli falan. Ondan önce de Master'dan Diamond'da mı ne erimişti ya da Plat'a, hatırlamıyorum hesap. Yani ilginç bayağı, anladınız mı? O yüzden tryhardings ciddi oyunlar. Bunlar dikkat edin yani, ciddi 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 oynayacağım oyunları da yani. Yani oyun içinde sizle konuşmayacağım. Bugün dünün tersine iyi gameplay'ler olsun istiyorum. Challenger hesabım değil. Challenger hesabım Grandmaster'a düştü oyun atmadan. Onu da oynayacağım. İkisini de Challenger yapacağım. Yapacağım. Farklı bir şeyler denemek istiyorum bu maç. Kuşları alırsam benim kuşları aldığımı görecekler. O yüzden kuşları almadan mavime gideceğim. Maviyi alıp karşı ormana ya da bota gank atacağız. Gang gang.
A masterpiece.
Ah.
You must always
Hmm. <clears throat> Daha iyisini yapabileceğime eminim de. My bad'i koydu yani. Dravens. Aa, tutması lazım da o slow'dan ya. Abi Elise'e aşık mısın? Hayır. Başka birine aşık oldum bugün. Bunu aldığım yerde. Nice su. Nice nice nice. Nasıl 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 yani? Me reset please. Tamam kardeşim, reset al please. Bota ninja girelim.
Ah.
Hadi ya, neredesin Jhin? Al onu bari. Alamazdı ya, okey. Ya çok kötü değil mi burası ya chat? Nasıl? Yani... Kanka midem bulandı oynayıştan ya yine. Full orman kamplarım da var. Ö çok da öndeydik. Mid öldü, ben öldüm. Bu adam ölmesin ama.
I have refined taste.
Sen kiminle oynadığının farkında mısın bilmiyorum. My name is Vahit.
I know the true path.
Kanka öldün. Kırmızıya öldün. Kırmızıya öldün. Kırmızıya öldün. Kuleni de aldım. <laughs> Alamaz mıyız? Alamazmışız.
We must all make sacrifices.
Yılanı bıraktım. Ona bir dive atacağım ya da flash'ı var mı bilmiyorum. Oyna oyna, kuleni alalım. Flash'e flash artı kule. Sonuna kadar word kanka. Koşuyorum topa. Spartan mı? Lan nasıl? E'sini atsaydı bari kanka. <laughs> Elektrik patladı.
Ah, I know what lurks in shadows.
<laughs> Bel'Veth'e bak, A D kasıyor. Okey kankam. Challenger Lobi. <laughs> Eyvallah. Eyvallah kardeşlerim. İyisiniz ama yani. Ne yalan söyleyeyim, iyiydi yani. Beni gerçekten istiyorlar gibi. En çok ben teşekkür ederim. Yani kaybettiğimde turnuvayı tabii ki hemen üzüldüm ama yani bir iki saate atlattım yani. Ben kaybetmeyi sevmem pek chat. Ben kazanmak için doğdum. I am coming ama vazgeçtim kanka sen. Ya bana ne, ölsün ya. Wincon falan bile değil adam. Let's go. Ya kek W ya. Örümcekler kalkın yukarı. Kalk yukarı. Helal. Abi beni gümüşe boostlar mısın? Maç başı iki yüz elli T L. Ye boostlamam tabii ki. <laughs> Ben öyle şeyler yapmam chat. Kendimi boostluyorum. Boost. Allah. Gidiyorduk az daha. G M'ye iki gün önce düştüm ya. G M'ye düşme muhabbeti şeyden. Mesela Challenger'da maksimum üç yüz kişi oynayabiliyor. Ben mesela Challenger oluyorum. Altımdaki adamlar beni geçiyor. Puan sınırı artıyor. Nuz yani. Abi alameti kaçırdık ya. Shit fuck. İre ya Fiora sıfır beş oynuyormuş oğlum. Kaybetmek için adam elinden geleni yapıyor maçı. Bro.
Show them the way to divinity.
Hmm. Abi Elise ne ya? Abi Elise ne ya? Niye bu şampiyon oynuyorsun? Cem kardeşim hoş geldin. Challenger'ları tokatlıyordum ben de. Chat bunu aldığım yerdeki kıza aşık oldum. Ne yapmam lazım? Taktik var mı? Daha çok git. Yayıncıyım D S. Ondan hoşlandığını söyle. Her gün gidip alman lazım. Kızın foto var mı? Sana ne kardeşim? Allah Allah. Abi herkes sana bakar, o yüzden direkt tell no. Zenginim de bitsin. Gidip söyle. LoL oynuyor musun diye sor. Sağlam bir patlat diyeni banlayalım abi. Ay ay ay. Oyun bitti oğlum, ne oldu?
Zhonya lazım. Bunlar kudurdu. Röf röf. Bin gold istiyorlar. Antiye bak, ne build'i bu, tek atar herkese ya. Bedo nerelerde? Yeni bir oyun buldu da onu oynuyor. Otobüste sevdiğim kıza hala açılamadım, ne yapma. Oğlum dur, aynı problem bende de var. Bir saniye kardeşim ya. Chat'e sorduk, LoL oynuyor musun diye sor dedi. Bu chatten bir şey olmaz. Ben anlamadım. Kıza kötü davran, o zaman ilgisini çekersin. Kanka Allah için bırak bu oyunu, bırak. Başlayacağım şimdi Pantheon'un aptal oyunun, neyse ultisini almak bile iyi bence. Abi ismini sorarsa <laughs> Challenger'de. Eyvallah. Bizimkiler ölmez herhalde ya. Enfed benim ve buradayım. W'm olsa ölmüştü adam. Bolca git oralarda gözün olsun. Bulunduğu kasadan alışveriş yap. Yavaştan muhabbet. Ya ben çözdüm zaten. Girdiğimde merhaba dedi bana. Olur mu sizce chat?
İyi yayınlar.
Ha? Ha, green screen efekti açık kalmış lan. Şimdi gözüküyor. Yeşilleri göstermedi. Green screen açık kalmış. Chat merhaba dedi işte. Ben de sandım oldu herhalde yani. Jhin support videosu çektim. Altına yani ne biçim videolar çekiyorum ya. Al Challenger Elo'da Jhin support yapıyorlar. Manyaklar. Yarın evlenirsiniz. Aynı düşüncedeyim. De yani Fiora lose almak için elinden geleni yapıyor gibi sanki. Oğlum çok güzel gidiyoruz ha. Babanın eli kalındır. Eskilerden bir şey hatırlatmak istiyorum. Ali'cim hoş geldin. Bir rivayete, rivayete göre Creed Kha'Zix oynamazsa çekirgeye dönüşecekmiş. Hatırlayan var mı? Evet. Evet canım kardeşim. <laughs> Oo, seni gidi seni, geldim sana. İşimiz şovmenlik birazcık da. Abi evlenince video yaparsın değil mi? Hayır. Büyük ihtimalle yani yaparsam sadece yayın yaparım yani. Video çekmek çek yani YouTube'a yakın zamanda hatta diyeyim video çekmeyebilirim artık. Sadece Twitch'ten devam edebilirim. Bakacağız.
Sizi kucaklayayım mı chat? Şöyle. Oğlum çok iyi lan. Surf yaptım Challenger Elo'da ha. Let's go bakayım. Artık Challenger'lardan korkmuyorum. yirmi beş puan. Of, çok fazla. Sardı. Deadly Kisses. Champions killed with Venomous Bite. Spider Q. Nice. Bir tane mi onor attınız? Bir tane mi onor attınız? Draven mid'den fazla vurmuşum. Eyvallah. Eyvallah. Vay çifte düğün diyorum. Ne dedin o işe? Kanka ne alaka peki? Neden yani ya da? Ya bir, bir bulalım da chat. Kız bana merhaba dedi diye evleneceğim sandım ama yalanmış. Yani Big Mac Tom. <laughs> Oha sekiz yüz puan challenger lan adam. Big Mac Tom. Eyvallah. Udu yerine banlamıştım. İyi olmuş sana. Devams. Ben buldum yani çoktan. Sen de bulmuş sayılırsın. Allah Allah. Kase atıyordun abi, ben de vermezdim. Kardeşim burası Silver Elo değil. Abi sence support oynayanların yeteneği var mıdır? Kardeşim ben de support oynuyorum. Niye olmasın? Bence en önemli rol rollerden birisi. Bir jungle iki support. İTÜ hayatın nasıl geçti? Hiç bile iyi geçmedi. Ben kimseyle konuşmadım okuldayken. İTÜ'nün kampüsünü de hiçbir insanı da sevmiyordum. Ben insanları sevmem chat. Böyle durduğuma bakmayın. Abi evleneceksen öyle daha çok aban. Ne alaka oğlum? Evlilik muhabbetleri şimdi nereden çıktı? Hollanda'ya gelme durumum varmış. Ben de Hollanda'da yaşıyorum. Görüşme imkanınız var mı? Maalesef kardeşim. Zor yani. Kısa bir trip olacak. İTÜ İnşaat Mühendisliği okudum. Suni. Hayvanları insanlardan daha çok seviyorum mesela.
Brocum kiramızı verelim hemen selamlar.
Gürkancım hoş geldin. Bilimsel olarak insanlar da hayvandır. Bu konuya girersek çıkamayız kardeşim. Hayvan bağımlısıyım, on yedi kuş. Oha, on yedi kuş mu besliyorsun? Yok artık. Oğlum kuşa bakılmaz, vik vik kafayı yerim ben. Abi seni düğüme çağırırsam gelir misin iki hafta sonra? Oğlum abi diyorsun, kaç yaşındasın? Beni fazla yaşlı yapmayınca hep tribe girerim ha. Köpekleri çok sever, en çok da Bedo'yu. <laughs> Ya Cem. Cem. Kanka ben yorum yapmıyorum burada. Evet, adını Bedo koydum, köpeği çok seviyorum buralardaki. Ben de seni çok seviyorum. Ben sana Brezilya'dan bir sürü olur talip buldum. Getireceğim hepsini T R'yi senin için. Şaka yapıyorsun. Olur. Brezilya. Sardı. Merve. Sardı. Brezilya olur.